gelelim. Bu videoda size e, manuel ürün ve alternatif ne de tavar tapma yolu çündür pecek. Yani online arbitraj tarafında e, ne edip manuel tapmalı ve ne edip alternatif şeklinde göz yömeli dostlar tavarları şulardan ayrı verecek dostlar. Aslında e, şeyle de dostlar mesela düşünün e, siz örnek veren yani Kalma, ne? siz e, dükkanlara girip dükkanların tavarlarını siz o'зzinңiz rop shииg ha ularni biliyorsunuz ya'ni ular o'тirib anaлиz etib hammasini yekka yekka demadim ko'rishtirib chiqib o top ser listimiz var yani Verdi ne demek sosyal mesela hayse bazarda e, bir edecek olsun şu hiç edeceğiz mesela size UK, size Kanada, size Com yani verdi e, ne demek mesela satıcıları grup bilir yani size şu 120 dilin en grup bilir yani nemeler yerek ki bize e, nemeler yerek 2000 3000 tavaflayı Iı, Nemeler yiyerek satıcılar hatta 3000 diyen ve Mungil'in 3000 arası getirdi doktor bize. Mesela Haysi Nemeli olup bilir. Ee, kategorisini birden seçebiliyor mesela neşur 184% ıı, de Health and Personal Care nemi 1962 saniye nemesi var. Hatta 1962 sani tavara var ve Gelip birlikte inceleyelim dostlar. Mesela şu e, VitaSav.ca diye hatta görüşümüzü alıyor. Ve gelip her yerde incele bilez neyler var. Özel dropshipping oh, köyü deneyim usmusum. Ve dostlar mesela girip e, birbirinden özümüz incele bilez dostlar. Mesela Daha Jungle Scout'a işletiyorum. Birlikte oturup inceleyelim. Mesela bana iyi yaz ve eden şöyle update edilmizde bizi hem satıcı hem ol hem bul yani seller asistan app mesela örnek görelim şu ne açız at diye 7 mum sat yönü bu ne açız 0.06 lbs koğuz at diye neken katı koğuz at diye ve mesela şu bizim bakanımıza uyuyor mu uyuyor yok mu yani bunları görüştürmeli dostlar eğer de bizim bakanımıza uymayan mı olsun yani bize gerek gel ve kim sattı ya mesela ne var yalnız ve sizce kendimiz doldu diye ve böyle de belki ne mi çıktı mesela görevli ne olsun ne var girip de olsun üstlendim bakalım ne var var analiz etmeliyiz mesela Hemme yerde bırakın bakası çünkü bize e, üç e, köşe peydası yok ne mesela 10 saat diye, diye yönü e, sıfır mesela şu Kıvırmayı ölçümü bize uyan olsa yani Kişi şeklinde Demeliden olsa olsa ocağı Ölmüş şunu alıp vurulup Biliyorsa o mesela 5.000 TL'ye sat Diyerek Görelim Mesela beri de Bakıları hatta Onun için öpülecek dostlar Mesela beri de omuzonun ocağı mübarek Omuzonun ocağı Çıkıyor mu giriyor mu olur e, Oturup görmeli hatta mesela Amazon açın girdir. Amazon başta meri sattı ekin dostur. dostlar yani mağir oturma elin geç mesela ben sizin bunu random gözleyen cevap. hatta biz ne ve elin dostlar Amazon'un olmayan listlerini görelim mesela Amazon var mı yok mu bunlar ne mi ne dostlar mesela şu an Hilton var mı Hilton'ı görelim eğer de helium ten varsa ona mor söyleyeyim. Helium gerekse yani mesela ne satıcı bağlanı aytip Mesela 4 tane satıcı var. Amazon var diye. Fulfill by Amazon diye. Ve başka e ne yapabilir bu bir yerine şunu alayım. Özümüz giriştirip hatta neştede şunu öğrenelim mesela primer veriyem. Yani bu da bir alternatif tarafı şu. Görüyor musun? Şunu küçük uğurumlu e, ee, hatta yani şu tane 7 saniye FP var diye 3 saniye FPM var diye yani bunu e, ee, düşünün şu tane arbitrajlar var hovu biz neye denk geldik arbitrajların listine denk geldik yani bulur mesela Amazon giriye çık gel giriye çık ya, mesela stoğu oraya çık gel giriye mesela Amerika'da 103 diye Görünür, miqarnada da 34. Yəni bunu alternativ nə edə biləyəmiz? Bərdən alıb Amerika vurudub eləyəniz, Elerdan Amerikada satdığın olsa. Məsələn, bir izə çıxaylıq, Bərdən batareya buru keçəylin, nəsur. Yəni məsəl Amazon var deyə. Biz Amazon yox, onu yer biləsəm, məsəl Bərdə marka olsa, markanın özü olsa. Bərdə 90-nı drop shipping ilə perakəndə olsa.

Ki sesek prime deyip primeler çağırıp, Mesela 99 deyip Şu tayda aldın bahası 99 değil. Eğer de siz şunun bahasını görecek olsanız. Yine şu taydan asinin sonunu alıp linkten son nemesini öçüreyiniz ya da gelip şu asini alıp şu tayı yazıp şeyden tabi yalnız soru, yani bu da bir alternatif tarafı mesela görüyorsunuz mu Ana bakası 59 diye. Yani biz yanına her şeyden gördük. 99, 99. Yani bu bizim için olayın deme. Şunu da aldanmak dostum. Mesela gelip e, sales rankını öğrenin dostum. Sales rankta ne bilir var. Hatta sales rankı yok. E, bu tavarın. Görüyorsunuz Amerika'da 74. Kanada'da 69. Angliya'da 171 diye var. 194. 2861 Yani bunları düşünüp düşünü görüp yani İngiltere'de araştır görüyorsunuz eğer İngiltere'de satıyan olsa onu siz İngiltere e, Nemet biliyorsunuz arbitraj ya yani da Avrupa Başınız İngiltere'ye İngiltere edersiniz Avrupa'nın köprü yerlerine VAT soruya Mesela şu 59 diye artı diye 12 diye ve Rank diye yok diye ses rankı Mesela merdin gelelim başka nemler var. Ses rankı bulun tavarları görelim. Mesela merdin nemler bol birer daha sor. Daha çok e, hem de küçücük. Mesela bu dünya batarya sat diyene Biz bunu geçelim. Mesela biz şu, şu mesele deyelim. 2000 başlı 3000 nemesi var erken, Reyting, ıı, tavari, 3. ə təvari 3000 başlayır yəni. Yönə Amazon bizə 2000 lirə. Aslında 2909. Yəni budur. Ə plus minus verir üçün. İndi osur, bizim, məsəl, bizim nə olsor? Bərdən bizim məsələmiz incir etmə zətlarımızla. Nə oldu? Klassa nə səhiyyət edərsə, elə də biz klass ağır gəlsə, yəni bizi maliyyəli çıxıb biləyəcükümüzdü. Yəni nacha yengil bo'lsa nacha nacha yengil bo'lsa va nacha qimmat bo'lsa biz shu tarafdan ko'ryapsizmi shu bilan b tushunyapsizmi masalan kelaylik do'stlar shu tadan boshqa sahifalarni aytaylik masalan chinchi sahifa ko'raylik uchinchi sahifada biz to'g'rimi bizhut 15-ci sahiba edelim. Mesela şu an biz 15-ci ıı, 15-ci 15. yok 3-cü sahiba 3-cü sahiba da biz şu an hatta 3 tane mümkün edelim. 3 tane 16 bizi 16-cı sahiba oklaya. Görüldüm okladı mı? 16-cı okladı. Görüyorsunuz mu? Şimdi müstahide sales rankı bar tavarları seyretmelerinde bulur. Yani diye aylık 10 sansat diye diye sales rankı 41.000 diye. Yani düşünülür bilinir Yine mesela görüşümüz geldi. 0.3 yani 350 gram diye şu. Yani bunu 350 gram sizi kurtarır mı? Bunun bahasına seyretip görmeli yani. Çünkü yani ne açıdan satılıyor, ne alınıyor emmesini seyredip analizimizi şuna göre etsek onda yani bize karlı mı karlı demiş olur çık yani o sor yani bu durumdan düşünmeli bir taraftan düşünmeli polyas sor ne görüşümüz yani böyle yok diyor ve şunyalı ne cesanı mağaza girip yine mesela e, şu anda Kanada Kims e, mor diye göre yazmıyor Mesela girinimizde her hili e, Product'ları görp bilyesiz özümüz Şu Product'ları göre özümüz mesela Ayarlat mesela neyli Hatta yine hani, şu anda bir saniye FPM'ci var diye 4 saniye FPC var diye Aylık diye 971 sat diye diye ye. ve Klasik bizim için önemli 0.36 no. 36 gram diye yani 360 gram Gibi bir şeyler bəli dostlar. Şutaidan e, bərdən ortaq nəmədilən nəmələrimiz əgər də şua unsubscribe mənkin. Şongchinun şol qorxana məsələ. Ə, şü Koreya məsəl bahası 19.95 diyə, doğrumu? Görürüm şun ana bahası nəçi? Buybox gündə şunu biləcək olsak. Nə şutaidan alıb qoysa istiyi də və Şu an başlarımızda Eham beze bahası Türkiye 13.49'e çıktı ve kim satti? Mesela şunu da dikkat edin dostlar. Eee tavar, ve yine şu tane de reytingine dikkat edelin dostlar. Ne kaç satıcı var diyelim? Benim de 1 2, 3 4 5 tane satıcı var diye. 4 saniye FP 1 tane FPM dostlar. Hatta şu tane bakasana seyredeyim bakasam o gelmedi. Örnek veren bir kocu neme çıkmaz mı Hatta görelim. Şu an belki çıkar deyip neme diyen hatta ne şu tane genelde nerede tavarlar çıkabilir. mesela şu. Şunu görelim. Şunu görelim nasıl? Mesela bize alternatif

Mesela satışı ne klasa ne Eğer satışı klasi klasa ne? Satışı ve klası arzam olsa herde diye bir saniye FPG var diye Yönü yani, bu markanın özen bulup Biz ne bir sosur Dropçuluğun tavarına girip bilir Haçan biz dropçulara giren vaktimiz yani Biz genelde köp satışı biz aliyas sosur sen emrediyorsanız biz Ali bir için yani daha ön at diye bizi daha ön plan at diye Şun, çünkü hiç iyili oturmalı yani masa çiçeği gelmez diye FBM'ciler alır e, belli bir tavarlar var dostlar e, dropshipping de daha karlı oldu bile ama belli bir tavarlar çıkıyor ki arbitrajda daha karlı oldu bile dostlar mesela Iı, şu taydan gelip şunu sene hatta bir yani moda girmeli geçelim dostur başkasına mesela şey de dostur tap veririz yuvuş tv mi diye görelim bu dene ne mesaj diye Okey. hatta gelelim şu taydan 10.000 diyelim 30.000 30 diyelim aşağı kala 30000 diyelim şu tane Devam edelim dostlar. Ee, bize ne mi getirdi? Şunu getirdi müzik diye. Bize beauty and personal care reklamı. Yani beş bunluk. Beş asil. Hatta mesela hani bir FB, yani Hatta bir saniye FP, altı saniye FPM. ne Görüyorsunuz mu? Hatta görüyorum. Gramajan Marzan Mesela bəhər dedi. 2500 saniye hesab geldi. Ya. Hmm. Gir görüldüğün dostur. Arzan neyce, Baybox neyce buluru. Seyretmen hatta Amazon'un özü var. Eken dostunu böyle yazmıyor. Amazon'un özü var. Mesela ne yapmadı Amerika'dan alıp Angliya satıp biliyaz dostlar. Amerika'dan alıp Angliya satıp biliyaz. Mesela belli ki bazıları da drop edip biliyaz. Mesela kub. Aydan ay kub. Kod da vardı. E, ee, Nemo ile Dropshipping dalgarlı ile her herde kod da vardı. E, ee, türlüsü yani arbitrajı daha karlı böyle olsun mesela 11 sani FPMC vardı yani ise şu tarzda 1600 sani yani 1600 sesin bir ve yarım kla hmm. geri kuruyun dostlar Mesela Çin'den bizim için karlı mı? Koreyanız o Çin'den arbitraj listesi 8-17'den alıyorlar ve 13'den. Hmm. Hani verdi e, normal bakası ne ki? Edildi anlamam Şu bakası 3 tane'den MyBox bakasını görecek. Olsak şu link. Asiyle sonunu ölçürüp görüp Milyas mesela 12 olsun mesela yani bizi kurtarmaya aslında 8 onlukten alıp yönü e, şeyle de olabilir daha sonra mesela şu an şu skitka da olabilir eğer de biz business prahim bilen alsak mesela gelelim daha sonra ana bahasına sere 8 dolar diye 9.25 diye hmm. yani bu pahalıya gel bile şunu do'star yeni biznes h biзnes ko'r dostlar. bir mn ekranimdan me do'star shu basi n ayh hun shu tayda bahаsi ana bahasi nechi desak sakkiz dollar mu? ya'ni biza sakkiz dollar to'qqiz dollarga ketti egерде biz biznes vaxtımız dostlar. De mesela bu da Business Prime bize ne açı dolardan getiriyor dostlar seyredin bakasam hani ne Business Prime'da da şu baka veriyor yalnız mı yani o şu şey, ne şey 263 dön Aleyanımız dostlar tavarlar aynı ne veriyor yalnız mı 16 Fölye Oğuz 473 Doğru mu? Merdenin bu bölümü 16 473. Yani bu da Business Prime. Ne var lazım? Business Prime'ın avantajları şu da Yani mesela Business Prime'da da böyle ki skit kalı tavarlar pla Hatta var yani. ki İki açanımızda 8 dolar var. Yani 8 dolar buybox bakası var. Yönü bize 2 dolar 63 sende ile 2 dolar öne yani. ve ne mi 23 Mart diye bugün 11 Mart yani. Amazon'un özü 2 dolardan sattı ya dostlar yani bu ne mi epesli bir avantaj diyemek bizim için yani bayağı bir avantajı var dostlar ee, Başka neler görp bilersin olsun. Hatta ben bunu alayım bir tarafa not edip Ben zaten bile bozayım zaten e, ne geçecek bunu. Gelecek koyarız yazma Hatta 2 dolar alıp 2.63'ten hatta ne açıdı? 2.63'ten alıp düşünün böyle bize limit koyar mı? Mesela ayrı, 2'den koparacak değil mi? 100 tane değil update edildiğimizde işte. bize 100 saniye veren yani yok 100 saniye veren yok hmm. bize ne iki saniye verildi 1 saniye veriyor yani bu da kısıtlı volt bile yani 1 saniye ne mi bir stok verildir yönü verden alacak 28 var eğer de köprü alacak dişin. yani verden 20 28 verden 2 verden 4 dəqiq bunum qarışdır bilənc məsəl şey yene təsimi 20-sini 8 olurdunum at bilənc. Yəni bu əslində 2 də olurdu. 2 sətdə düşünüm. Yəni bu nimət məsəl sizə lazım olmasın amma sizim bu zərtlərinə diqqət etməlisərdim. Yəni o deməyərdim onun son analizlərin məsəl İsteseniz dostlar olsun, e, yani hatta terze başlasanız mesela ıı, mağaza kopyalamak değil yani alır. Bu da mesela girip yönü dostlar seyredin. Karlı tavarlar nemedin, analiz edin. Yani şu nerece bakası 36 diye. Okey, buybox bakası nerece göreceğiz. 35, 86 diye göreceğiz buybox bakası. Verden hep delik aylık totalde 29 olur Açılalı yani mum e, nemesi başı olmalı hatta her hazır gireli beylek mesela business prime ile göz edelim ki o bu bize çıkıyor yani 8 dolar diye okey bundan ikisini alsanız daha avantajlı olur olabilir mesela şundan örnek veren bandal şeklinde tipleyen hatta 111 tane satıcısı var dostlar. Yani bunu ne demek aşırı rekabet demek dostlar. De yani ben de e, diye eğer de biz şunu normal Amazon görsek bize ne çevire biz şu at Kanada'da. da Kanada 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 şunları yapayım nasıl? Şunları yapayım. Şunları hemen yapayım. Ve biz size ne olduk? Şunu olduk. Okey. Yani şunu girelim. Mesela bu hemen yapayım. Bize Amerika bakası yedik. Okey biz Amerika bakası yok dedik. Şu tane gelip Amazon.com açalım Mesela Mesela Amazon.com'dan şunu gözlediğimizde bize nerceden yani diye hani sekiz dolu diye girelim dosur sekiz dolu son diye berdir dosun de sekiz diye göre yazma Yani bu genelde köpsündü 10 sanatdan kopalsan diye bir ya on yali uçuş alırım var çünkü de ne ben, bir business Prime avantajları avantajları yerlerim var dostur Benim yani için gözün kaçırmam. Ee, Bıra çık kurucu analiz edin, bıraçık, hakim olun. Mesela satıcılara hakim olun. Ee, ondan sonra her hili pazar yerine hakim olun. Mesela Amazon Kanada'nı kuru gözden geçirin. Kuru düşünün. Ee, bu doğru o vaxt alıya. Yani dine yazılımdan gidecek değil mi? Bu doğru oturup düşünüp analiz edip